Hep birlikte tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Kozmik Baba. Bugün videomuzda tekrardan keşfediyoruz yapıyoruz Minecraft'ta. Arkadaşlar siz yokken ben bazen yaptım. Elmas fabrikası, bundan lacivert taş fabrikası, zümrüt fabrikası, demir fabrikası, altın fabrikası ve portalları yaptım. Bu ejderha portalı, bu sınırsız su arkadaşlar. Bu da nether portalı. Bir de şu var arkadaşlar. Bir kapı sesi duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın. Dur olmadı. Az bir dakika. Yok, kapı mı yok? Yok. Varmış. Evet. Burası böyle. Böyle açıyor, içeri gidiyor. İçine gelmez kovalıyor. Evet. Böyle arkadaşlar. Sıkılmış yaparım. Bir de şöyle sınırsız tavuk üretme yeri var. Arkadaşlar yumurta var mı? Arkadaşlar iyi izleyin. Yumurta. Şuradan bir yumurta var mı arkadaşlar? Yumurta. Herhangi bir yumurta koyun arkadaşlar oraya. Ama ben biliyorum sadece tavuk yumurtası da oluyor. Bak orada arkadaşlar bunu atıyor. Yumurta attıkça yine tavuk çıkıyor. Ama tavuklar hasar verdiği için tavuklar yine ölmüyor arkadaşlar. Yumurtalar alalım. Çık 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 çık. Tamam. Böyle arkadaşlar. Şimdi başka bir şey göstereceğim size. Başka bir şey yapacağız burada. Şimdi ne yapacaktık? Dur. Tuzak. Tuzak nasıl yapılır? Evet. Dur şunu bırak. Arkadaşlar. Şimdi şuraya ilk önce bir şöyle şey açalım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bu büyüklükte bir, iki, üç, dört. dört tane var. dört şeklimiz bu tarafa aynısından tekrar yapacağız. bir, iki, üç, dört. Şu yeşil şu. Hı. Şimdi arkadaşlar ondan sonra yapışkan piston alıyorsunuz elinize. Ve yapışkan piston pistonları arkadaşlar şöyle koyuyorsunuz. Bu şekilde. Şuraya bekle sayın bir. Kazma. Tamam, neyle kapatacağız? Eşya yapması masasıyla kapatalım. Hı. Fark etmez. Şöyle bir.
üç, bir, iki, üç, dört, dört. Şuraya kadar. Şöyle, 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 şöyle. Ondan sonra redstone ile üstüne mi geçelim? Red, dur, üç yazmışız. Red, bunu alıyoruz. Şunların üstünden geçiyoruz. Böyle üstünden geçiyoruz. Buraya getir. Şuraya bir şalter koyuyoruz. Şalter. Evet arkadaşlar. Bir şalter koyuyoruz. Dur, olmadı sanki bu. Dur, olmadı bu. Bekle. Böyle yapınca neden olmadı? Herkes birbirini itmesi. Hepsi de itmesi gerekiyor. Ayrı mı gerekiyor? Dur bak. Şu, öyle de olmaz ki. Dur, bu yanlış mı oldu? Dur, ben bunları düzelteyim. Böyle olma, olmaması gerekiyordu çünkü. Şöyle koy koy. Şunu bir aktif, aktif etmeye bırak. Böyleydi değil mi? Şunu şöyle şöyle. Hmm. Dur. Evet. Bir blok koyalım, blok. Belki öyle işe yarıyordu herhalde. Ne koyalım? Tahta koyalım ya. Tahta. Tahta koydum. Dur. Şöyle. Arkadaşlar. Dört. Buradan tarafa da dört blok. Ve arkadaşlar. Bildiğime göre şöyleydi. Ama bu bir kare herhalde. Herhalde yanlış. Benim yapımı yanlış. Demek ki böyle bir şey yokmuş arkadaşlar. Sahte. Ama normalde bunu şöyle yapınca çalışıyor. Şuradan şöyle, şöyle, şöyle. Böyle yapınca çalışıyor. Burası normal bir kapı zannedin. Bu taraf görünmüyor. Bu taraf kapalı böyle. Böyle gözüküyor. Şunu şöyle açıp kapatıyor. Dur. Şu muydu?
Dur. Şu an şeyini koymamışım ya. Burası normal şey var. Dur çalıştırmadım. Bakın gördünüz mü? Açılıp kapanıyor. Aynı bir kapı gibi. Şöyle, şöyle hayal edelim. Böyle. Şurada şöyle bir şey san. Arkadaşlar böyle işte keşfediyoruz. Domuz etleri yenmez. Domuzlar. Hepiniz tekrar görüşürüz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Lütfen kanala bildirim açıp like atmanız yeterlidir. Ve hoşça kalın.